Bugün hayatlarını Dumlupınar ve Atılay denizaltılarında görevleri başında feda eden seksen bir denizaltıcı şehidimizi ve bu vesileyle şanlı tarihimizde gözlerini kırpmadan vatan sağ olsun diyerek vatan uğrunda canlarını feda eden şehitlerimizi andığımız gündür. Aziz şehitlerimiz, sizler görev başında vatan için canını feda edenler safında yerinizi aldınız. Bir asker için en şerefli mertebeye ulaştınız. Bugün sizlerin yerini almış olan görevi korkmadan, yılmadan, azimle çalışarak aziz hatıralarınızı yaşatmak ve devraldığımız bu kutsal nöbette gerektiğinde vatan uğruna canımızı feda etmektir. Şanlı bayrağımızın altında ebediyete intikal etmiş aziz şehitlerimiz, ruhlarınız şad olsun.